Otomobil efsaneleri, doğru mu yanlış mı? Birkaç popüler efsane ve gerçeklikler. birinci. Daha yüksek oktanlı benzin, aracınızı daha hızlı yapar. Yanlış. Daha yüksek oktanlı benzin, motorun vurulmadan çalıştırılmasını sağlar. Sıkıştırma özelliklerine sahip bir motor için yüksek oktanlı benzin gereksizdir ve performansı artırmaz. İkinci. Dizel araçlar daha az güçlüdür. Yanlış. Modern dizel motorlar yüksek tork üretir. Bu da özellikle düşük hızlarda benzinli motorlardan daha güçlü olmalarını sağlar. Üçüncü. Klima kullanmak yakıt tüketimini artırır. Doğru. Klima gücünde motor daha fazla yüklenir ve bu da yakıt tüketimi artar. Ancak açık camla sürtünme de aerodinamik direnci artıran yakıt tüketimine sebep olabilir. Dördüncü. Motor ısıtmak için aracın rölantide beklemesi gerekir. Yanlış. Modern ekipmanlarda motor rölantide ısıtmaya gerek yoktur. Aracı düşük hızda kullanarak motoru daha verimli şekilde ısıtır. Beşinci. Tüm tekerlekler aynı anda değiştirilmelidir. Yanlış. Lastiğin aşınma oranı ön ve arka akslarda farklıdır. Sadece aşınmış olan lastiklerin değiştirilmesi yeterlidir. Ancak aynı aks üzerindeki lastikler uyumlu olmalıdır. Altıncı. El freni çekilmesi unutulursa araç hareket etmez. Yanlış. Güçlü motorlara sahip araçlar, el freni çekilebilir olsa bile hareket edebilir. Bu durum frenleme sıcaklığı ciddi artırır. Yedinci. Manuel araçlar otomatiklerden daha az yakıt tüketir. Eskiden doğruydu, şimdi yanlış. Modern otomatik parametreler, yakıt tüketimi konusunda manuel araçlarla aynı seviyede veya daha iyi hale geldi. Sekizinci. Spor modunda sürüş motora zarar verir. Yanlış. Spor mod, motoru ve motoru daha dinamik çalıştırır. Bu mod kuralları içinde tasarlanmıştır ve zarar vermez. Dokuzuncu. Telefon şarj cihazı aracın aküsünü bitirir. Kısmen doğru. Araç çalışmazken telefon şarj etmek uzun süre devam ederse aküyü bitirebilir. Ancak çalışır durumdayken bu risk yoktur. Onuncu. Kışın lastiklerin havasını en aza indirir, tutuşu arttırır. Yanlış. Azaltılmış hava basıncı lastiklerin olumsuz etkilerini ve yol temasını bozarak güvenliği tehlikeye atar. Doğru basınç her zaman daha iyidir.